Aybüke Pusat boykot çağrısı yaptı, başrol olduğu dizinin kadrosundan çıkarıldı. Ekrem İmamoğlu ve elli bir kişi İstanbul Büyükşehir Belediyesi odaklı soruşturmalarda tutuklanmıştı. Soruşturmalardan sonra başlayan protestolarda çoğu üniversiteli en az üç yüz bir kişi tutuklandı. C H P bazı markalara boykot başlatmıştı. Hafta sonunda vatandaşlar sosyal medyada iki Nisan'da tüm tüketimi durdur çağrısı yaptı. T R T'de yayınlanan Teşkilat dizisinde başrol oyuncularından Aybüke Pusat, iki Nisan'da Türkiye genelinde uygulanan boykot hareketi için sosyal medya hesabından çağrıda bulunmuştu. Boykota destek veren oyuncu dizisinin kadrosundan çıkarıldı. Pusat'ın ardından Boran Kuzum da işinden oldu. Başka bir haberde T R T Tabi'de yayınlanacak Muhabir dizisinin başrol oyuncusu Furkan Andıç'tan geldi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Andıç sevgilisi Pusat'a destek verdiği paylaşımın ardından projeden çıkarıldı. T R T boykot paylaşımı yapan ve bu paylaşımları yapanları destekleyen oyuncuları bünyesindeki dizilerden çıkarmaya devam ediyor. T R T'nin Muhabir dizisinden Başak Gümülcinelioğlu da kadro dışı kaldı. Birçok ünlüden gelen destek paylaşımlarının ardından bu sabah beklenmedik bir gelişme yaşandı. Boykot paylaşımları yapan Rojda Demirer ve Alican Yücesoy'un X hesaplarının kapatılmasının ardından Cem Yiğit Üzümoğlu'nun gözaltına alındığı öğrenildi. Yorum sizde. Gözaltına alınan Cem Yiğit Üzümoğlu'nun da üye olduğu Oyuncular Sendikası destek paylaşımı yaptı.
Oyuncular Sendikası Yönetim Kurulu üyelerimizden meslektaşımız Cem Yiğit Üzümoğlu dün gece, daha doğrusu bu sabah saat bir otuz sularında anayasal hakkını kullanan yüzlerce genç gibi gözaltına alındı. Yaptığı paylaşımlardan dolayı olduğu söyleniyor. Ee, gece geç saatlerde emniyet <clears throat> emniyetteki ifade işlemleri tamamlandı. Oyuncular Sendikası Yönetim Kurulu üyeleri ve avukatları olarak Cem'in savcılığa sevkini ve ardından da olması gerektiği gibi serbest bırakılmasını bekliyoruz, umuyoruz. Meslektaşlarımızın işten çıkartıldığı, gözaltına aldığı bu günlerde dayanışmanın çok önemli olduğunu ve dayanışmanın gücü olduğuna inanıyoruz. Cem yalnız değildir.
Aybüke Pusat'a bir destek de Müjdat Gezen'den geldi. T R T yöneticileri yakında sizler de kendinize iş arayacaksınız. Aybüke sen konservatuar mezunusun. Gel bize hocalık yap, işin hazır mesajını yayınladı. Teşkilat dizisinin kadrosundan çıkartılan oyuncu Aybüke Pusat'ın rol arkadaşı Tolga Sarıtaş'ın sessiz kalması sosyal medyada büyük tepki uyandırdı. Bazı sosyal medya kullanıcılarından gelen tepki göster mesajlarının ardından oyuncu sosyal medya hesabını yorumlara kapattı. Pusat'ın diziden atılmasını destekleyen Cem Küçük şu ifadeleri kullandı. Sen devletin televizyonda çalışıyorsan Cumhuriyet Halk Partisi'nin propagandasına destek veremezsin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çağrısına destek veriyorsan T R T'de işin yok. Kovulursun, hak etti şeklinde paylaşım yaptı.
Boykot paylaşımları yapan Rojda Demirer ve Ali Can Yücesoy'un X hesaplarının kapatılmasının ardından Özgür Özel şu açıklamalarla X platformuna seslendi. Bir darbe girişiminin en önemli ayağı halkın haber alma özgürlüğünü kısıtlamaktır. Siz bugün antidemokratik uygulamalara alet olursanız, erişim engeli taleplerini uygularsanız bu millet size ne yapar iyi düşünün dedi. Dizi kadrolarından çıkartılan oyunculara gelen destek mesajları şu şekilde. Peki sizler kadro dışı bırakılan ve gözaltına alınan oyuncular hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.